İslam teessüs eder etmez, biliyorsunuz, tasviri yasak etti. Buradaki tasvir nedir? Kur'an'ı tefsir eden Kur'an'dır. Hadisler de onun ikinci müfessiridir. Kur'an-ı Azimüşşan'da Araf suresinde وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ. Biz sizi halk ettik, yarattık, sonra tasvir ettik buyuruluyor. Ali İmran suresinde ve huvellezî savvaraküm fil erhami keyfe yeşâ. O öyle bir mabuttur ki sizi dilediği gibi rahimlerde tasvir eder. Üç ayetle istidlal edeceğiz. Tegabün suresinde ve Fatır'da ve Gafir'de her ikisinde de ve savvereküm fe ahsene suvereküm, sizi tasvir etti ve gerçekten de suretlerinizi pek güzel etti. Suretlerinizi pek güzel etti. Lekad halaknel insane fi ahseni takvime. Raci. Bütün mahlukat içinde takvime mazhar olan, yani iki ayak üstünde yürüyen mahluk. En ahsen surette yaratılmış mahluk. Görüyorsunuz ki buradaki tasvirden maksat mücessem bir yaratılış. Kağıt üstüne yapılan tasvir değil. Ve esasen eskiden kağıt üstüne yapılan suretlere nakış, onları yapanlara da nakkaş deniyor. Binaenaleyh dini nehyettiği gölgesi düşen mücessem suret, yani heykel. Sebebini düşünmeye dahi hacet yok. Kâbetullah'ın içinde az olabilir, çok olabilir. üç yüz altmış tane heykel varmış. Üstünde de Hubel, en büyük heykel.
Ve bunlara tapıyorlar. Böyle bir kavmin içinde kurulan dini mübini İslam elbette o pislikten, o batıldan, o bid'attan, o kötülükten, o hurafeden insanları kurtarmak için heykellerin yapılmasını men edecekti, men etti. Binaenaleyh men edilmiş olan, İslam'da men edilmiş olan şey nedir? Gölgesi düşen şekil. Yoksa minyatör değil. Bu da tabiatıyla maksada matuf. Yoksa Allah'ın en güzel surette tasvir ettiğini söylediği ve tasviri güzel bir surette bahsettiği bir din, katiyen tasviri kökünden men etmemesinin imkanı ihtimali zannedersem yoktur. Netekim gına, musiki, şehevi bir maksatla, dünyevi bir gayeyle olursa elbette kötü. Fakat sizi sizden alıp lahuti bir havaya irca ederse ve sizi tamamıyla melekuti bir aleme götürürse, Allah'ın kudretini size hatırlatırsa, lütfunu ihsas ederse, bu gınaya katiyen İslam karşı olamaz. Çünkü bizzat Şari-i Akdes Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem zeyyinül Kur'ane bi esvatiküm, Kur'an'ı seslerinizle tezyin edin buyuruyor. Yani Kur'an'ı güzel sesle okuyun, nağmeyle okuyun.